Mesleki melâmiye, yani mesleki melamiye'den bahsedelim. Melamiye meşrebinde. Mesleki melamiye Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile Ehli Beyt yoludur. Allah'ın sırat-el müstakim diye adlandırdığı Kur'an'daki tevhiddir. Bu tevhid kapısının kapıcısı olan Ali, İmam-ı Ali Keremallahu Veçe'ye yürü, kıyısında seyretme. Durma, aşıksan içeriye gir. Marifet içeri girmektir. Gir ki özünde olan hakikate varasın. Bu ilmi zevki ilimlidir. Ali Keremallahu Veçe'yi görmeden Nuru Muhammed'e muhak hiçbir zaman kayıtsız şartsız erişemezsin. Güneş batmadan karanlıkları aydınlığa boğan ayı ve ayın nurunu da göremezsin. Güneşin batışını seyret, ibretle bak, sana veda ederken sana söylemek istediğini dinle. Buraya senin misafir geldiğin gibi güneş de misafirlik zamanını tamamlayıp ebediyen gitmediğini, tekrar sana döneceğini müjdeler. Benim kaybolduğumu düşünme. Batışımdaki olaydan sonra göreceğin manzarayı bekle ve bekle ki benim nurum benden olan ay esmasından nasıl vurur onu gör. İşte o nur beni zahir görmediğin batın yüzümdür. Kasvetteki yüzüme bakman mümkün değildir. Zira çok şiddetli ve celaliyimdir. Şimdi sana bir kolaylık getirdik. Bana bak ve ibret al. Nasıl senin cehalet karanlığını nurlandırıp görmediğini gösterdim. Sadece görmekle yetinme, beni iste. İste ki sana gelecek lütuf ve keremime bak. Daha önce görmediğin zat güneşimden gece karanlığına yansıdım ve ismini ve sıfatlarım dedim. O sıfat aynasında zatıma bak. Net görüyor musun? Net görünüyor muyum? Hayranlık duydun mu? Öyleyse daha yakınıma gel. Avare avare gezme. Nefsini beyhude israf etme. Delalete düşersen çok pişman olursun. Gel ilmi ledunu okuluna kayıt ol. Dünya ve ahirete kurtuluş ancak bu okulda erersin. Şeriat yolunun yolcuları Allah'a ibadetle kavuşacaklarını bilirler. Onun için de bol bol ibadet ile meşgul olurlar. Çok haklıdırlar. Tarikat, yani tarikat yolcuları ise Allah'a kavuşmak için ibadetler üstüne ibadetler ederler. Tesbih saysallığı ve cehri dil zikri ile uğraşırlar.
Bu iki grubun dışında öyle bir grup var ki onların yaptıklarını icra ettikleri gibi fiili icraatlarını da cümlesini haktan bilirler ve hakka verirler. Bunun üstünde şirkten korunmaları için de şeriat ve tarikat suyu ile dışını ve içini temizledikten sonra hakikat ve marifet kutbul aktaptan ilmi ledun dersleri alırlar. Bu yolda marifet ve hakikate ulaşırlar. Yani ölmeden evvel öldürülür, sonra da hakta diriltilirler.
Bu dağlar öyle sıradan bir dağ değil.
Hakkı hak bilirler. Bu bahsi geçen ledun ilminden Kur'an bahseder. Ayrıca bazı yazarlar da bu kelime olarak yazmışlardır. Ledun sır ilmidir. Yazılan kitaplarda ismi geçer ama bu ilmi öğreten kişiye kamili bulmak çok zordur. İlahiyat, yani ilahiyat camiası, hocalar camiası, şeriat camiası, tarikat camiası hepsine de seslenmekteyiz. İbadetin nasıl öğretileceğini veya gerçeğini içerideki sırrı öğrenmek ve yaşamak. Bir kutubu bulmak zorundasınız. Çok çok arayıcı olun. Bunun için de ayet şöyle buyurmaktadır. Siz iman edenlere ve inançlılara bu vesileyi arayın ve aramakta da siz çok cehdediniz. Felaha kavuşmanız olursunuz diyor. Fazla kitap yazıp kendini halka tanıtacağına sen içine dönecek üstadı bul. Bunu bulmak için de çalış. Onur meselesi yapma, kibirlenme. Bu hususta toprak gibi ol, geriye dön bir bak. Yüce velilerin halini düşün. Onlar da çok kitaplar yazdı. Karşılarına birçok Şems, birçok Somuncu Baba, birçok Hacı Ahmet Yesevi ve zatlar çıkın da hepsinin elindeki kalemler kırıldı. Kalemsiz kaldılar. Yani yazamadılar, yazmayı bıraktılar. Onların kalpleri kalemi yazmaya başladı. Kalp kaleminin yazdıkları harfleri yoktur zaten, satırları da yok. Kelimeleri de yok. Onun yazdıkları latiftir. Kalbe tesir eder. Kalp kalp diliyle konuşur, kudret dili hiçbir şekilde beşerden sayılmaz. Şeriatın sırrı, tarikatın sırrı, marifet ve hakikatin sırrı Allah'ın nazar eylediği kalpte kendini aşikar eder. Yeter ki hurufatları, zahir meseleleri, fazla lafları, lüzumsuz değerleri olmayan zahir ikliminden kalp yüceliğine varıp azametli yüce kudret birleşelim ve buluşalım. Mevla'nın sözünü hatırlayın. Cehalet devrinden mürşitlerin mürşidini bulduktan sonra Yunus canı görünce Yunus ona şöyle dedi. Ete kemiğe büründüm, Yunus oldum göründüm.
Mevlana ise karşılık olarak da Yunus canını bu vecizle mana dolu sözlerini önceden bilseydim o mesnevileri yazmam gerekmezdi dedi. O yedi mesnevinin satırlarında gizli sadırda Yunus'un olduğunu düşündü. İşte melamet sırrı burada yatar. Tafsilattan icmale yükselen din ve dini darlıktan kurtulur. Yani batın ilmiyle kucaklaşır. İlim zahir ve batın olarak ikidir. Zahir ilim akıldır. <clears throat> Batın ilim ise kalptir. Kalp ilmi ise kamil vasıtasıyla öğrenilir. Zahir ilimler ise aklı yola hocalar, hacılar tarafından öğretilir. Allah'ın insanı halk etme sırrı, ondaki olan hazinenin esrarı Kamil-i Mürşid'in gönül Kâbesidir. O gönül sahibi zahirde hangi ilimle uğraşırsan uğraş, hangi mevkide olursan ol, ayın, şın, kafın sırrından haberin yoksa yapılanlar senin nefsinden başka bir şey değildir. Allah'a giden yolu bilen, ona bildiren Allah bu defada hakkı isteyene bildirir. Yeter ki sen isteyen ol. İsteyen, isteneni kamil ile bir. Düşünce iklimi programını izle. Bu programda güzel fikirler üretilmekte. Fakat leduni kapısına yaklaştırılanlar hemen geri dönüşürler. Çünkü ilmi ledun kapısında geri dönen çok olur. Bu ne demektir? Siz hakikati sözde değil özde arayacaksınız. Lafta değil yani. Hakikat ve felsefede, ne astrolojide ne de tarihte geçenlerde kendini kaybetmiş ve kendini zahir ilimlerde aramayacaksın. Yanlış şirki sen kendini içeride ara, dışarıda olanlarda bulamazsın. Yani dağın delinmesi gerekir ki sevgiliye kavuşulsun. Kavuştuğun sevgili senden bunları yine sana söyler. Kördüğüm çözülür, dışarıda konuşma, dışarıdaki ses senin fani vücuduna yansır ve tekrar afaka geri döner. <clears throat> Kalptekine bak ki sana neler söylüyor. Aç can kulağını dinle, dışarıdaki seslere benziyor mu? Dışarıdaki sesler duyduklarından ve söylediklerinden ve küfür ve şirk iledir. İçerideki sana bu sıfli olanlardan feragat et ve bana dön. Beni dinle. Sana nasihatlarda bulunduğumu et kulağınla değil can kulağınla dinle. Sana verdiğim nasihatı zahirde bulamazsın. Gölgelerin konuşmaları yoktur ki sana nasihat versin. O gölgeler hayalinden kurtul, bana rağbet et. Et ki ben de sana icabet edeyim. O zaman benim ve senin rağbetim aynı olur.
Yani dervişleri kendi zahir aklın getirdiklerinden değil, gönül kulağından yani gönül aklından söylerler. Onlardaki onlardan söyler ve karar verirler. Yani zahir akıl ve zahir sultandır. Onsuz bir şey yapılmaz. Fakat bu akıl da batın aklı kuvvanın şumulündendir. Enerliği gizledikten alır.